Arkadaşlar şu kanala bir abone olun. Lütfen bak. Amacım kırk abone. Şu aboneye bir gelmiyoruz. Mesela oha. Bu video ne çabuk izlendi ya. Bu video ne, de, ne çabuk izlendi. Em, daha bugün yaptım bugün. Ama şu kanala bir abone olun ya, benim kanalım. Şöyle ve en büyük düşmanım da aynı abonem. Şu aboneye geçmem gerek. yirmi yedi abonem. Bak bir de benden kopya çekiyor videolarımdan. İyi. Eh, eh. Al bu. Bir de kedi. Bir de kediye bak. Bir de bir de bu da em, abisinin kanalı. Profil koymuş adını. Bu nedir? Allah'ım yarabbim. Ama benim videolarım da güzel. Şuna baksana. Mesela şuydu. Bu benden ama ben ondan kopya çektim intikam almak için. Ama ben de bunu kendim yaptım.
Jandel versus Sammy.
Aynen arkadaşlar, bana bir abone lazım ya. Yoksa onu var ya bir geçeriz artık, pişman ederiz. Hmm. Ve iki tane Türkiye videom var. Hadi gel göster. Hadi be Türkiye, yaparsın. Hala devam bakın. Ve benim kanalım. Burada. Allah. Emre'den aldık. Ama şimdi geliştik. Türkiye geldi ya. Onun yıkıldık biz geri geldik. Hadi hadi hadi. Tamam. İkincisi de bu. Gösteriyor. Adam böyle bunu atıyor. Oha. Yani bu ne, ağzında ne var? Neyse arkadaşlar, tamam, bay bay. Ama abone yapın, tamam mı? Ve bir de yorum atacağım.